Ahmet Hakan, İtikatta Naci Görürcü, amelde Üşümezsoycu. İstanbul'da büyük, çok büyük deprem olacak. Şener Üşümezsoy diyor ki, İstanbul'da deprem olmayacak. Teorik olarak Naci Görür'ün söylediğinin doğru olduğuna inanıyoruz ama pratik olarak Üşümezsoy haklıymış gibi davranıyoruz. Bizim büyük tuhaflığımız tam olarak budur. Herkes oyu kadar konuşursa. Ali Babacan, Meral Akşener'e racon kesmiş. Yaptığınız doğru değil, bu şekilde güven oluşturamazsınız, falan demiş. Siyasette, herkes oyu kadar konuşacak diye bir kural gelse, Ali Babacan'ın tek kelime etme hakkı bile olmaz. Korkaklık yapmadılar, akıllıca davrandılar. Meral Akşener, masadan kalktığında, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a çağrıda bulunmuş, Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkın meydana, demişti. Her iki isim de bunu kabul etmedi. Şimdi Akşener, bunu hatırlatarak hem İmamoğlu'na hem Yavaş'a, korkak diyor. Hiç de korkaklık değildir bu. Yavaş da İmamoğlu da o zaman doğru olanı yaptılar. Akşener'in önerisinin üzerine balıklama atlasalardı tabandaki itibarları sıfıra inerdi. Çünkü fırsatçılık yapmış olacaklardı. Çünkü ihanet etmiş olacaklardı. Akşener'in hür ve müstakil bir yola girmesi ne kadar doğruysa korkaklık suçlaması o kadar yanlış. Özgür Özel'e Şeyh Said önerisi. C H P lideri Özgür Özel'in Şeyh Said konusundan uzak durmasında büyük yarar var. Başında olduğu partinin tabanı, Şeyh Said konusunda en küçük bir ödüne, en küçük bir insani yaklaşıma, en küçük bir farklı tutuma, en küçük bir ezber bozmaya hazır değil. Bakıyoruz Özgür Özel'e. Henüz tabanını dönüştürebilecek bir lider konumuna ulaşabilmiş değil. Bu nedenle Şeyh Said konusunu unutma bahçesine atmasını ısrarla ve hararetle tavsiye ederim. Beşiktaş, Kadıköy, Şişli, Çankaya, İzmir falan. C H P'de en fazla aday adayı olan ilçeler, Beşiktaş, Şişli, Kadıköy, Çankaya ve tabii bir de İzmir. Erzurum'da, Bağcılar'da, Konya'da, Keçiören'de falan böyle bir yarış yok. Bu duruma bir isim vermeye çalışıyorum. Şöyle önerilerim var: garanticilik, bedavacılık, sağlamcılık. Budapeşte nasıl bir yer? Üzerinden Doğu bloku mahcubiyetini tam olarak atamamış. Viyana'nın bir tık altı, Varşova'nın bir tık üstü. Kasvetli değil ışıklı ama ışığı gözleri kamaştırmıyor. Ahalisi mutlu ama küstah ve pervasız değil. Macarlar, Orban'ın Erdoğan'ı sevdiği gibi Türkleri seviyorlar. Mimarisi güzel. İçinden Tuna Nehri'nin akması çok şairane. Yazını bilmem ama kışı çok güzel. Kafeleri internette iyi puan alıyor. Geceleri alemlere akışı acayipmiş ama ben görmedim. Kızıl, kızılcık şerbeti, kızıl goncalar falan. Galiba kızıl üzerinden bir şeyler deniyorlar. Kızılca kıyameti mi zorluyorlar nedir? Kafamda deli sorular. Yılbaşı kutlamanın dindeki yeri konulu geleneksel tartışmamız ne zaman başlayacak acaba? Dilan Polat da cezaevinde de enerjiyi diye haykırıyor mudur acaba?
Fatih Terim ulusa ne zaman seslenecek acaba? seksen beş bin T L hesap ödeyen Rus milyarder Roman Abramovich'in garsonlara da yüz yetmiş beş bin T L bahşiş bırakmasının doğuracağı sorunları kim onaracak acaba?